İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda sizlere Peygamber Efendimizin aile efradıyla ilgili bilgiler sunmak istiyoruz. Değerli dostlar, Peygamber Efendimiz bir aile reisinin aile fertlerine nasıl davranması gerektiğini emir ve tavsiyeleriyle açıkladığı gibi bizzat kendi uygulamalarıyla da ortaya koymuştur. Erkeğin kadına iyi davranması gerektiğini çok açık ve kesin bir şekilde dile getirmiş ve bu konuda en hayırlınız ailesi için hayırlı olandır. Bana gelince ben aileme karşı en hayırlı olanınızım buyurmuştur. Uzun yıllar Peygamber Efendimizin yanında bulunmuş olan Enes bin Malik de ailesine Allah Resulü kadar şefkatli bir kimse görmedim demiştir. Peygamber aile fertlerinin eğlenme ve dinlenme gibi ihtiyaçlarını karşılar, meşru eğlencelerden onları yararlandırmaya çalışırdı. Ramazan ve Kurban Bayramı merasimlerine kızlarını ve hanımlarını da götürürdü. Bir bayramda Habeşlilerin sergiledikleri gösterileri Hazreti Ayşe'nin seyretmesine izin vermiş ve hatta yardımcı olmuştur. Hazreti Ayşe ile koşu yapmış, zaman zaman aile bireyleriyle şakalaşmıştır. Peygamber Efendimiz ailesine, çocuklarına olduğu gibi yanında bulunanlara ve kendi himayesinde büyüyenlere, mesela Ali bin Ebu Talib'e, Zeyd bin Harise'ye ve Ümmü Eymen'e de son derece şefkatli davranmıştır. Amcası Ebu Talib'in yükünü hafifletmek üzere 5 yaşındayken yanına almış olduğu Hazreti Ali, Hazreti Peygamber'in yanında büyümüş ve ömrü boyunca da Hazreti Peygamber'in yanından ayrılmamıştır. Aynı şekilde Zeyd bin Harise de Hazreti Peygamber'in ailesi içinde büyümüştür. Hazreti Hatice kendisine Hakim bin Hizam'ın köle olarak verdiği Zeyd'i Hazreti Peygamber'e hediye etmiş, Hazreti Peygamber de onu azat etmişti.
Zeyd'in babası oğlunu araya araya Mekke'de bulmuş, Hazreti Peygamber onu kendi yanında kalmak veya babasıyla birlikte gitmek konusunda serbest bırakmıştı. Zeyd ise Hazreti Peygamber'i babasına tercih etmiştir. Bu da Hazreti Peygamber'in ona karşı hareketleri, davranış ve muamelesinin gerçek bir babanın davranışından farksız olduğunu göstermektedir. Hazreti Peygamber babasından kendisine kalan ve Hazreti Hatice ile evlendiği zaman azat ettiği Ümmü Eymen'i de ailesinden sayarak ona bir anneye gösterilen muameleyi göstermiştir. Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimiz hanımlarını, çocuklarını, yanında büyüyenleri ve hizmetçilerini kesinlikle dövmemiştir. Tarih sayfaları onun bir kimseyi dövdüğüne dair bir rivayeti kaydetmemiştir. Medine'de Hazreti Peygamber'in hizmetine verilen Enes bin Malik, kendisine vefatına kadar hizmet etmiş, Hazreti Peygamber'in bu süre içinde bir defacık olsun karşıdakinin davranışlarına bıkkınlık, yılgınlık ve iç sıkıntısının bir ifadesi olan öf bile demediğini söylemiştir. Peygamber Efendimiz zaman zaman hanımlarıyla istişare etmiştir. Kaynaklarda bu konuyla ilgili bol miktarda bilgi bulunmaktadır. Peygamberimiz ilk vahiy aldığı zaman içinde bulunduğu sıkıntılı durumu hanımıyla istişare etmiş, Hazreti Hatice de hem kendisini teselli etmiş ve hem de onu meseleye kesin çözüm bulacak ve doğru teşhis koyacak bir kişiye Varaka bin Nevfel'e götürmüştür. Bu olay Hazreti Hatice'nin dirayetini, soğukkanlılığını ve isabetli karar verme yeteneğini mükemmel bir şekilde ortaya koymaktadır. Hazreti Peygamber Hudeybiye seferinde barış antlaşmasından sonra sahabilere kurbanlarını kesmelerini ve tıraş olmalarını emreder. Sahabiler görünüşte antlaşmanın şartlarını Müslümanların aleyhine buldukları için isteksiz davranırlar. Hiçbiri kalkıp da bu emri yerine getirmeye niyetli gözükmemektedir. O emir verdikçe yüzüne bakarlar. Buna çok üzülen Hazreti Peygamber hanımı Ümmü Seleme'nin yanına giderek durumu anlatır. Ümmü Seleme, "Ey Allah'ın Resulü, sen çıkıp kurbanını kes, başını tıraş et, onların hepsi sana uyacaktır" der. Peygamberimiz de Ümmü Seleme'nin tavsiyesini yerine getirir. Bunun üzerine sahabe de duygularıyla hareket etmeyi bırakır ve ona uyarlar. Değerli dinleyicilerimiz, Hazreti Peygamber'e göre kişinin ailesiyle geçirdiği vakit boşa harcanmış bir vakit değildir.
Hazreti Peygamber bize insanın bildiğini anlatacağı ilk kişilerin aile fertleri olduğunu öğretmiştir. O kendisine gelen heyetlere, ailenize dönün ve onlara talimde bulunun derdi. Kendisi de aile fertlerini eğitmiştir. Onun bu yönünden en fazla faydalanan hanımı Hazreti Ayşe annemiz olmuştur. Hazreti Peygamber aile kurumuna büyük bir önem vermiş ve Müslümanlara da evliliği tavsiye etmiştir. Kendisi de 25 yaşındayken kendisinden yaşça büyük bir kimse olan Hazreti Hatice ile evlenmiş, onunla 25 yıl mutlu bir hayat geçirmiştir. Hazreti Peygamber'in Hazreti Hatice ile beraberliğinde göze çarpan en önemli husus sıcak bir dostluk ve arkadaşlıktır. Hazreti Peygamber Allah'tan aldığı vahyi gelip ilk defa ona anlatmış ve onunla paylaşmıştır. Hazreti Hatice de kendisini her zaman anlayış ve olgunlukla karşılamıştır. Hazreti Hatice'nin vefat ettiği yıl, Resul-i Ekrem'in en çok üzüldüğü yıl olarak hüzün yılı tabiriyle anıldığını daha önce ifade etmiştik. Hazreti Peygamber onun sağlığında başka bir kadınla evlenmemiş, Hazreti Hatice'nin vefatından sonra onun aziz hatırasına saygı duyarak yaklaşık 2,5 yıl yalnız ve bekar olarak yaşadıktan sonra Sevde bint Zema ile evlenmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresi 6. ayetinde Hazreti Peygamber'in hanımlarının müminlerin anneleri oldukları, dolayısıyla müminlerin ondan sonra onun eşleriyle asla evlenemeyecekleri hükme bağlanmıştır. Bu vesileyle şu hususa da işaret etmek uygun olacaktır. İslam toplumunun eğitilmesinde müminlerin anneleri olan Hazreti Peygamber'in eşlerinin çok özel ve önemli bir yeri vardır. İslam'ın özellikle kadınlarla ilgili görüşlerinin çevreye yayılmasında Hazreti Peygamber'in hanımlarının büyük katkısı olmuştur. Onlar, sahabilerin hanımlarının eğitimi için ellerinden gelen çabayı esirgememiş, mümin kadınların eğitimiyle özellikle meşgul olup İslam'ı yayacak öğrenciler yetiştirmişlerdir. Bu hususta Hazreti Ayşe'nin ise özel bir yeri vardır. Zaten Hazreti Peygamber'in Hazreti Ayşe ile evliliğinde göze çarpan en önemli husus bir hoca-talebe ilişkisidir. Hazreti Ayşe o derece mükemmel yetişmiştir ki Hazreti Peygamber'den sonra onun evi kadın erkek, büyük küçük birçok kimsenin huzuruna gelip kendisini dinlediği, soru sorup cevabını aldığı bir ilim ve irfan ocağı olmuştur.
O, Hazreti Peygamber zamanından itibaren kadınların eğitim ve öğretimiyle yakından meşgul olmuştur. Hazreti Ayşe hem sahabilere ve hem de tabiilere, sonraki müçtehit imamlara ışık tutacak bilgiler nakletmiştir. Hazreti Peygamber'in sünnetini nakletmek ve açıklamakla kalmamış, aynı zamanda onun doğru anlaşılması hususunda ilmi tenkit zihniyetini de ortaya koymuştur. Hazreti Ayşe, sahabiler arasında çok sayıda fetva vermesiyle ünlü olan 7 sahabiden biridir. Hazreti Peygamber'den 2210 hadis rivayet etmiştir. Değerli dinleyicilerimiz, Hazreti Peygamber'in Hazreti Hatice annemizle olan evliliklerinden 2 erkek ve 4 kız olmak üzere toplam 6 çocuğu dünyaya gelmiştir. İlk çocuğu Kasım 2 yaşında, Abdullah da yine küçük yaştayken vefat etmiştir. Bunların dışında bir de Hazreti Mariye'den İbrahim adlı oğlu olmuştur. Kızlarının doğum sırası genellikle Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma şeklinde olduğu kabul edilmektedir. Hazreti Zeynep, Hazreti Peygamber'in ikinci çocuğu ve kızlarının en büyüğüdür. Babası 30 yaşındayken dünyaya gelmiştir. Hazreti Hatice'nin arzusu üzerine Hazreti Peygamber Zeynep'i teyzesinin oğlu Ebu'l As'la evlendirmiş, bu evlilikten Hazreti Zeynep'in Ali ve Ümame adlı iki çocuğu dünyaya gelmiştir. Zeynep babasına peygamberlik gelince annesiyle birlikte İslamiyet'i kabul etmiş, fakat kocası Ebu'l As o dönemde iman etmemiş, ancak Müslüman olan hanımıyla beraber yaşamaktan da vazgeçmemiştir. Bu şekilde evlilikleri Bedir Savaşı'na kadar devam etmiştir. Hazreti Peygamber Medine'ye hicret edince ailesiyle birlikte kızı Zeynep'i de Mekke'den getirtmek istemiş, ancak kocası ondan ayrılmak istememiştir. Bu arada Ebu'l As, müşrikler safında katıldığı Bedir Savaşı'nda esir düşmüş, Zeynep kocasının fidyesi olarak bir miktar malla birlikte annesinin kendisine evlenirken çeyiz olarak verdiği gerdanlığı da göndermiştir. Hazreti Peygamber gerdanlığı iade ederek Ebu'l As'ı serbest bırakmıştır. Ancak ondan kızını çocuklarıyla birlikte Medine'ye göndermesini istemiş ve bu konuda kendisinden söz almıştır. Ebu'l As sözünü tutarak Zeynep'i ve çocuklarını Medine'ye göndermek üzere yola çıkarmışsa da o sırada hamile olan Hazreti Zeynep Mekke'de Zituva adlı yerde henüz İslam'ı kabul etmemiş bulunan Hebbar bin Esved'in saldırısı sonucu bindiği deveden düşmüş ve çocuğunu da düşürmüştür.
Bu olay sonucu yakalandığı hastalığı ilerleyerek 630 yılında onun ölümüne sebep olmuştur. Hazreti Zeynep Medine'ye dönüş yolunda yaşadığı söz konusu olaydan sonra Medine'ye gelmiş ve Hazreti Peygamber'in yanında yaşamaya başlamıştır. Diğer taraftan Ebu'l As, hicretin 6. yılında müşriklere ait bir kervanla gittiği Suriye'den dönerken İs mevkiinde karşılaştığı İslam Askeri Birliği tarafından Medine'ye getirilmiş ve İslamiyet'i kabul etmiş, Hazreti Peygamber de bunun üzerine Zeynep'i eski kocasıyla tekrar evlendirmiştir. Zeynep, Ebu'l As'la gerçekleşen bu ikinci evliliğinden kısa süre sonra hicretin 8. yılında 630 tarihinde vefat etmiştir. Çocuklarından Ali, Mekke'nin fethinden sonra ölmüştür. Kızı Ümame ise teyzesi Fatıma'nın vefatından sonra Hazreti Ali ile, onun şehit edilmesinden sonra da Muğire bin Nevfel'le evlenmiş ve onun nikahındayken vefat etmiştir. Bilindiği gibi Hazreti Peygamber'in soyu Hazreti Fatıma kanalıyla devam etmiş, diğer iki kız kardeşi Rukiye ve Ümmü Gülsüm gibi Zeynep'in nesli de devam etmemiştir. Hazreti Peygamber'in ikinci kızı Rukiye, Peygamber Efendimiz 33 yaşındayken dünyaya gelmiştir. Rukiye, Ebu Leheb'in oğlu Utbe ile Ümmü Gülsüm de Uteybe ile nikahlanmış, Ebu Leheb ve hanımı kendilerinin İslam'a karşı tutumlarını yeren Tebbet suresinin nazil olması ve aynı zamanda Rukiye ve Ümmü Gülsüm'ün İslam'ı kabul etmeleri üzerine gelişen süreçte her ikisi de evlilik gerçekleşmeden ayrılmışlardır. Bundan sonra Hazreti Rukiye, Hazreti Osman'la evlenerek kocasıyla birlikte Habeşistan hicretine katılmış, hicretin 2. yılında Bedir Seferi hazırlıkları esnasında kızamığa yakalanmış ve Bedir gazvesi günlerinde de vefat etmiştir. Peygamber Efendimizin üçüncü kızı Ümmü Gülsüm biraz önce ifade ettiğimiz gibi Ebu Leheb'in oğullarından Uteybe'den ayrıldıktan sonra ablası Rukiye'nin vefatından bir müddet sonra Hazreti Osman'la evlenmiş, 631 yılında da vefat etmiştir. Hazreti Peygamber'in kızlarının en küçüğü olan Fatıma'yı Medine'ye hicretten bir müddet sonra Hazreti Ali babasından istedi. Hazreti Peygamber kızının görüşünü de alarak hicretin 2. yılında Hazreti Fatıma'yı Hazreti Ali ile evlendirdi. Hazreti Fatıma evlendikten bir yıl kadar sonra ilk çocuğu Hasan'ı, ondan bir yıl sonra da ikinci çocuğu Hüseyin'i dünyaya getirdi.
Daha sonraki yıllarda Ümmü Gülsüm ve Zeynep adlı kızlarıyla Muhsin adlı oğlu dünyaya geldi. Ancak Muhsin küçükken vefat etti. Hazreti Fatıma'nın İslam kültüründe ünlü olduğu hususlardan birisi sağlık ve sosyal yardım alanlarındaki hizmetleridir. Nitekim Uhud Savaşı'nda gazilere su ve yiyecek taşımış, yaralıları tedavi etmiş, babasının yüzündeki kanları temizlemiştir. Hazreti Peygamber'in vefatına çok üzülmüş ve ondan 6 ay kadar sonra vefat etmiştir. Hazreti Peygamber'in nesli Fatıma'nın çocukları vasıtasıyla devam etmiştir. Değerli dostlar, Hazreti Peygamber'in çocukları genç yaşlarda vefat etmişlerdir. Başta kızları olmak üzere çocuklarının vefatları esnasındaki yaşları konusunda kaynaklarda farklı kayıtlar mevcut olmakla birlikte Hazreti Peygamber'in kızlarından hiçbirinin 35 yaşını geçmediğini, Hazreti Peygamber'in vefatından yaklaşık 6 ay sonra vefat eden Hazreti Fatıma'nın vefat ettiğinde 25 yaşında, Hazreti Rukiye'nin yine o civarda, Ümmü Gülsüm'ün 22 yaşında, en büyük kızı Hazreti Zeynep'in de genç yaşta vefat ettiğini söyleyebiliriz. Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz programımızın bu bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gelecek programımızda konumuza kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.